Merhaba arkadaşlar, şimdi ikinci oyuncağımıza geçtik.
Evet.
O da bir tane kumandalı oyuncak. Çıkartalım.
Ama pili almayı unutmuşuz.
Ama gösteririz.
Acaba evde var mı pil? Tetris'te vardı. Başka oyuncaklarda belki.
Aa doğru.
Tetris'te vardı ya.
Sen aç.
Neyse ben açayım ya. Şurada. Aa, bant varmış ya. Ben gidip bir şey getireyim.
Tamam.
Burada var. Burada var ki. Ara. Hadi.
Adam bula bula bunu mu buldun?
Ya başka bir şey mi bulacağım şimdi?
Ben Tetris'i bul.
Tetris'ler arabada mı kalmış acaba?
Ha, arabada kaldı.
Test, test köyde köyde. Unuttun mu?
Ha bak.
Dikkatli ol bıçakla.
Evet.
Yukarı kaldırma. Aşağıdan yap. Gözüne şey yaparsın Arda. Ya da ben açayım istersin.
Yok. Ben istiyorsun mu?
Bu bozuk bıçak. Neyse.
Ver bana yardımcı olun. Bıçakla sen oynama. Bak böyle yapıyorsun. Bitti.
Ha yok artık. Baba ben dur biraz ben bunu çıkartma yerini
Evet.
Dikkatli
Şu
biliyorum.
açın.
aşağıdan açılıyor. Bir dakika. Şunları önce çıkarmamız lazım. Takılı.
Evet.
Bak buradan ee,
Oyuncağımız çıktı. Belki pili vardır. Deneyelim. Mandası nerede bunun? Ha burada. Şunu da çıkartalım.
ben şey getireyim ya.
Nasıl takılır? Evet. Hmm.
Bakabilir miyim arabana? Hmm, pil burada. Dur bakalım. Bu açılması. Bunu baba akşam gelince yardımcı olur bize.
Bir dakika, bu nasıl çıkıyor?
Atam.
O güzelmiş aslında. Hı.
Kırmızı.
Evet, çıkmıyor.
Ben şey getirdim. Hadi. Pilini. Bir dakika.
Niye çıkmıyor?
Ama bize fazla pil lazım galiba, değil mi? Şeye lazım, arabaya lazım, kumandaya lazım.
Bu hangi?
Dört tane pil.
Bu pil zaten bozulmuş. Pil bozulduğu için çalışmıyor. Zaten o tam.
O zaman hiç onu çıkartmaya gerek var mı?
Bilmem.
Hı.
Ama ışığı geliyor bak.
Kartonu kesmek lazım. Yapacak bir şey yok.
Zaten karton kesme. Arda bıçağı kenara koy. Yardımcı olur musun kardeşine?
Çıkartamıyorum. Nasıl çıkıyor?
Sen Artan Arda'ya ver.
Bir dakika verir misin?
What?
Neden diyorum kartonu yırtmayalım? Eğer sorun çıkarsa değişebiliriz.
Bak. Şu arkasında yer var.
İnşallah kırılmasın.
Çevir, çevir, çevirebiliyor musun onu?
Söyleyeyim, e, biz hem uzaktan kumandaya hem de arabaya koymamız lazım.
Nasıl?
Ha. Gerçekten.
Nasıl?
Hani pil diyor. İkisine de lazım.
Dur başka pilli bir şey var mı diye bakacağım.
İnşallah bir pillidir ama iki pilli gözüküyor. Ben hemen şunun ağzını açayım. Niye açıyorum ki?
Bence kumandayı çıkartman lazım oradan önce.
Bak.
Kalsın orada. Bir şey olmaz. Sonra bakarız.
Neyse. Bunun içini açayım.
Tamam.
Dolabın üstüne, üstünde buldum ben. Bir de.
Tamam.
Tamam.
Aa, böyle size göstereyim. Güzel gözüküyor.
Bakın.
Böyle. Lamborghini.
Hmm.
Hatta bunun kısa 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 ismini söyleyeyim mi?
Hmm.
Lambo.
Lambo.
Sen de istersen buna pil, pil olan yerini aç bak.
Çünkü taştan aldık.
Giresun Merkez Güntaş.
Evet. Giresun'da yaşıyor zaten.
Biz niye uğraşıyoruz ki? Pil yetmeyecek ki. İki tane pil var.
Hı.
Sadece bakalım hangi pil lazım.
Başka pilli olan bir şey bulamadım.
Ee,
İnce mi? Yani inceler de oluyor.
çoğu bu oluyor. Yoksa büyük büyük de bana şunlardan iki tane takacak gibi geliyor.
Buna dört tane lazım.
Bir dakika ben içeriye şey yapıyorum ya.
Yok.
Ha. Niye uğraşıyorum ki?
E zaten şu oluyor. O ne biçim ses?
Atan ilkten kırma.
Arkadaşlar lastiği de çıkıyor.
Çıkartma da.
Tamam tamam.
Daha şimdi aldık bugün. Kırma.
Kırmıyorum lastiği sadece.
İlk günden ilk günden kırma.
Ya bahsedeceğim. Bakın çıkıyor.
Bunun vidası da şurada. Burada kalsın.
Ben lastiği çıkmıyor zannediyordum ama çıktı.
Senin bunun ucu mıknatıs.
Evet.
Vardır inşallah içinde. Evet, iki pilimizi takıyoruz.
Lamborghini seviyorum ama iki kişilik olduğundan içine içi güzel tamam ama iki kişilik. Dört kişilik olunca güzel oldu.
Verir misin?
Bak. Çalışıyor mu?
Bunun pili bitti de.
Böyle çalışıyor mu diye bakalım mı?
Başka bir arabanın pili var mı acaba tam?
Bakalım mı böyle belki tam çalışıyor. Hadi sür.
Yok. O buna dört pil lazım.
Yok artık. E şimdi
Neyse bunun vidasını takayım ben.